Değerli komisyon üyelerimiz, gözlemcilerimiz, basın mensupları ve diğer müteahhitler. Ergene Havzası O S B'leri müşterek atık su arıtma tesislerinde arıtılmış atık suların Marmara Denizi'ne deşarjını sağlayacak toplama hatları ve derin deniz deşarjı sistem bileşeni olan Kara Boru Hatları ihalesi ön yeterlilik başvuru değerlendirme toplantımıza hoş geldiniz. Ekonomik değeri yüksek olan Trakya bölgemize yapılacak olan bu altyapı yatırımının özellikle Ergene Havzası'ndaki akarsuların kirlenmesini önleyecek olması son derece önemlidir. Bu proje devletimizin desteği ve sanayicilerimizin katkısıyla uygulama safhasına konulmuştur. Kara Boru Hattı ihalemizin milletimize ve devletimize, bizlere ve bütün Trakya'ya hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Dosyayı görüyorsunuz. Öyle mi? O dedi ya. Evet. Evet. Yürüyüş İnşaat Mühendisliği Özkan İnşaat Ortaklığı'nın evrakları tamam. Şenbay Madencilik Turizm İnşaat Nakliye Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin zarfını açıyorum. Temsilcileri var mıydı?
otuz dört olabilir ama eski onlar daha şey şöyle. Şunu şöyle şöyle görelim mi? Var. En son firma orada Parsal Kale, otuz iki Parsal Kale ve Y S. Ha, tamam. En son firma. S B M'ye ait imza sicilleri mevcut. Yıldızlara ait ticaret sicil gazetesi mevcut.
T B M'ye ait ticaret sicil gazetesi mevcut.